Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yapabileceğiniz şeylere geri dönüyorum. Geçenki bölümde zaten gördüğünüz gibi böyle bir bomba atar yapmıştık. Hatta şuraya bir enkaz da yapmıştık. Hatırlıyorsanız. Şimdi bunlara devam edeceğiz arkadaşlar. İstediğiniz yapmamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bugün yapacağımız şey boyanmış deri giysiler. Deri giysileri boyayacağız arkadaşlar. Nasıl mı? Çok basit. Öncelikle eşyalarımızı alacağız tabii ki. Bunlardan birisi su. Bu kazandan. Bir de tabii ki deri giysiler. Şöyle ellerimize alalım. Hop hop hop. Evet, ayakkabımızı da aldık. Sonra arkadaşlar şunu yapacaksınız. Bu arada akşam oluyor. Evet. Böyle böyle 4 tane koyacaksınız arkadaşlar. Ben hemen şurada yatayım çünkü videoda karanlık gözükecek. Siz şey yapamayacaksınız, iyi izleyemeyeceksiniz ama akşam olmadan yatamazsınız diyor. Ben videoyu durdurup şunu bir ayarlayayım. Tekrar merhaba arkadaşlar. Videoyu durdurdum. Şey için akşam olmuştu, ben de durdurdum işte. Evet, 4 tane koydumuştuk. Buralara hep su dolduruyoruz hepsine. Sonra istediğimiz renkte boyalarımızı alıyoruz. Tabii ki buradan aşağı aşağı aşağı. Evet, buradan istediğimiz renkleri alabiliriz. Ben genellikle hep ana renkleri alırım. Mesela sarı, mavi ve kırmızı renkler. Böyle suyu boyayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir iyi güzel bir şey var. Ve de bir de yeşil alalım. Evet. Güzel gözüküyor. Sonra gelelim fasulyenin faydalarına arkadaşlar. İlk önce kaskımızı sarıya boyayalım. Bunu yeşil maviye. Bunu kırmızıya. Bunu da yeşile boyayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oldu. Yani boyanmış giysilerimiz oldu böylece. Gördüğünüz gibi çok şık ve şekil duruyor burada. Sizin de görebildiğiniz gibi. Tabii bunu arkadaşlar boyayı bulamıyorsanız da illaki boyaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle de yapabilirsiniz. Sularımızı yeniden doldururuz. Eşyalarımızı yeniden alırız.
Şöyle. Sonra da yapmamız gereken şeyler aslında çok basit bir şey. Bunları iksirle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gerçekten çok karma karışık bir şey ama iksirle de yapılıyormuş. Ben de hiç bilmiyordum ama iksirlerle yapılıyormuş yani. Evet, böyle yapalım. What? He, doğru ya, böyleydi. Suyu patlatıyorlar arkadaşlar böyle. Gördüğünüz gibi patlıyormuş gibi bir şey oluyor. TNT patlama sesi çıkıyor oradan. Böylelikle bunlarla da güzel bir şey yapmış oluyorsunuz. Boya. Evet. Bunlarla boyanmıyor ama böyle güzel bir su, renkli sular yapabilirsiniz. Bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın bu videodaki izleyenler. Bugün bunu öğrendik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.